Dünyada trafiğin tek bir dili var. Ama Türkiye'de korna sesi sabırsızlığın dili olmuş. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanlara bir şeyler öğretmeyi sevdiğim için ve bu meslekte birilerine bir şeyleri öğretebileceğimi hissettiğim için bu mesleği seçtim. Almanya'da sürücü kursu eğitmeni olmak gerçekten çok zor bir mesele. Ehliyet almak da öyle. Türkiye'deki gibi hiç kolay değil. 1000 euroya belki araba alabilirsiniz. Ama ehliyet almak o kadar kolay değil. Hem daha fazla para hem de çok fazla zaman harcamamız gerekmektedir. Bu meslekte en mutlu olduğum an öğrencilerimin ehliyetini aldığı andır. Çünkü onların bu mutluluğunda benim de bir katkım var. Bu da bana gurur veriyor. Almanya'da ben ve diğer eğitmenler empati üzerine eğitim veriyoruz. Çünkü empati trafikte çok önemlidir. Türkiye'de bunun eksikliğini çok görüyorum. Kimse kimseyi düşünmüyor. Onun için de genelde kaos ortamı oluyor. Geçen sene İstanbul'da bir taksiye bindim. Taksicinin eli sürekli kornada ve sürekli korna basıyor. Biraz mesafe aldıktan sonra taksiciyle sohbet etmeye başladık. Taksiciye Almanya'dan geldiğimi, sürücü eğitmeni olduğumu söyledim. Bunun üzerine taksici bana bir soru sordu. Dedi ki, Türkiye düzelir mi? Ben de bunun üzerine dedim ki, insanlar ne zaman bu kadar sık korna çalmaktan vazgeçerse o zaman Türkiye düzelir diye söyledim. İşte her şey bu kadar basit aslında. Dünyada trafiğin tek bir dili var. Ama Türkiye'de korna sesi sabırsızlığın dili olmuş. Bence Türkiye'deki insanların trafik kurallarına uymamasının ve trafik kazalarının bu kadar çok olmasının sebebi yetersiz eğitim. Mesleğimi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.